Selamlar. Bugün yine ilginç bir konuya giriyoruz. Büyük düşünür Mevlana Celaleddin Rumi, Kur'an-ı Kerim'e nasıl bakıyordu? Hani onun gözünden Kur'an ne ifade ediyordu?
Evet, çok derin bir konu bu.
Elimizde Profesör Doktor Ali Akpınar'ın Mevlânâ Gözüyle Kur'ân'a Bakış çalışması var. Oradan yola çıkacağız. Amacımız da Mevlana'nın o Kur'an'la kurduğu çok özel bağı anlamak. Özellikle Mesnevî üzerinden nasıl yansıtmış bunu.
Kesinlikle. Yani hep duyduğumuz o genel şeylerin biraz dışına çıkalım diyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü Mevlana için Kur'an, hayatının, düşüncesinin, her şeyinin tam merkezinde aslında.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii, bakın kendini nasıl tanımlıyor. Sağ olduğum müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Ben Muhammed Muhtar'ın yolunun tozuyum. Yani bu müthiş bir bağlılık ifadesi.
Çok güçlü bir söz.
Evet, bir de şu var, Mesnevî için sık sık mağazı Kur'an denir. Yani Kur'an'ın özü.
Duymuştum bunu.
İşte bu çok önemli. Yani Mesnevî Kur'an'ın ruhunu yansıtan bir yorum, bir tefsir adeta. Ama şunu netleştirelim, asla Kur'an'ın yerine geçebilecek bir metin değil. Sadece o derinliğe açılan bir kapı gibi düşünmek lazım.
Anladım. Peki madem Kur'an'ın özü dedik, Mevlana nasıl okunmasını, nasıl anlaşılmasını öneriyordu? Sadece kelimeleri tekrar etmek, bu yeterli miydi onun için?
Hayır, hayır, kesinlikle değildi. Zaten kaynağımız da bunu çok net gösteriyor. Mevlana hep lafızların ötesine geçmeyi vurgulamış.
Nasıl yani?
Şöyle bir örnek var, çok çarpıcı bence. Kur'an'ı böyle hızla okuyup bitiren, hatim eden ama manasını hiç düşünmeyen bir hafız için diyor ki, evet o sadece cevizleri sayıyor, onun özünden haz almıyor.
Cevizleri saymak, güzel benzetme.
Değil mi? Yani asıl olay kabuğu kırıp öze ulaşmak, metnin ruhuna, manasına dokunabilmek.
Peki bu özden haz almama, yani anlamadan okuma durumu, bunun sonuçları ne olabilir Mevlana'ya göre?
Epey ciddi sonuçları olabiliyor anlaşılan. Mevlana eski bir söze dikkat çekiyor, Kur'an'ı anlamadan okuyanlarla ilgili. Nice Kur'an okuyan vardır ki Kur'an ona lanet eder.
Bu çok sert geldi kulağa şimdi, lanet etmek.
Evet, ilk duyuşta sert ama Mevlana bunu şöyle açıyor. Eğer kişi Kur'an'ı okuyor ama içindeki emirlere uymuyorsa, yasaklardan kaçınmıyorsa, yani okuduklarını hayatına, ahlakına yansıtmıyorsa, o okuduğu ayetler yarın mahşerde kendi aleyhine bir şahit, bir delil olur diyor.
Anladım.
Yani Kur'an dilde kalırsa, kalbe ve hayata inmezse okuyana fayda yerine zarar bile verebilir.
Yani körü körüne bir tekrar değil, bir yol gösterici olmalı.
Aynen öyle.
Bir hidayet rehberi olarak görülmeli, taklit nesnesi değil.
Hidayet rehberi dediniz ya, Kur'an'ı bir tür sığınak, bir kurtarıcı gibi nasıl anlatıyor peki? İnsana nasıl bir dayanak sunuyor?
Çok güzel bir metaforu var bunun için. Kur'an'ı Allah'ın kopmaz ipine yani habli metine benzetiyor.
Allah'ın ipi.
Evet. Ve şu sözü gerçekten insanı düşündürüyor. Ey inatçı diyor, sende yukarı çıkmak arzusu olmayınca Allah'ın habli metine, kopmaz ipi olan Kur'an'ın ne suçu var?
Yani ip orada ama sen tutunmuyorsan.
Aynen. Kur'an bir kurtuluş ipi gibi sana uzatılmış. Ama sen o ipe sarılıp kendini o cehalet, gaflet, dünya tutkuları kuyusundan yukarı çekme gayretinde değilsen, ip tek başına ne yapsın?
Çok net. Yani Kur'an bir araç ama irade ve samimiyet kişide olmalı.
Kesinlikle aktif bir çaba, bir yöneliş şart.
Peki bu çabayı kimler gösterebiliyor? Yani kimler Kur'an'dan o bahsettiğiniz özü, rehberliği alabiliyor, kimler alamıyor? Mevlana'ya ve tabii Kur'an'ın kendi ifadelerine göre.
Şöyle diyebiliriz, Mevlana'nın işaret ettiği ve Kur'an'ın da vurguladığı kişiler var. Mesela, hakikati gerçekten arayanlar, samimiyetle talip olanlar, okudukları üzerine derinlemesine düşünenler, hani tefekkür etmek deriz ya.
Evet. Evet.
İşte onlar, kalbi temiz olanlar, yani ön yargılardan, kötü niyetlerden arınmış olanlar,
Kalbi temiz olanlar.
manevi bir uyanıklık içinde olanlar, diri bir ruha sahip olanlar, gafletten uyanmış olanlar yani. Sonra takva sahipleri, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayanlar. Ve belki de en kilit nokta, can kulağıyla dinleyenler, anlamak niyetiyle dinleyenler.
Peki ya faydalanamayanlar?
Onlar da belli. Kalplerinde manevi bir hastalık, bir eğrilik olanlar, gerçekleri inatla inkar edenler veya Kur'an'ı kendi küçük dünyevi çıkarlarına alet etmeye çalışanlar.
Anlıyorum.
İşte bu kişiler için Kur'an rehberlik etmek yerine belki de kendi zararlarını, o eğriliklerini daha da arttırmaktan başka bir işe yaramıyor maalesef.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Mevlana için Kur'an dediğimizde aslında sadece okunacak kutsal bir metin değil bu.
Değil, çok daha fazlası.
İçine dalınması gereken bir hikmet denizi adeta. Yaşanması gereken bir ahlak, bir hayat pusulası. Mesnevi de sanki bu denize açılan bir kapı, değil mi? O derinliklere inmek için bir tür kılavuz.
Aynen öyle, tam olarak bu. Onun yaklaşımı, metinin harflerinden, kelimelerinden manasına, görünen yüzünden yani suretinden, görünmeyen ruhuna doğru bir yolculuğa çağrı aslında. Lafızdan öze bir geçiş.
Bu güzel sohbetin sonuna gelirken dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir şey bırakalım o zaman.
Tabii, buyurun.
Mevlana'nın bu derinlemesine okuma, bu anlama çabası yaklaşımını düşünün. Bunu sadece Kur'an gibi kutsal metinlere değil de hayatınızda karşılaştığınız önemli bir fikre, size gerçekten dokunan bir kitaba, hatta belki bir sanat eserine uygulasanız.
Hı hı.
Acaba onlardan aldığınız anlam, size kattığı ilham nasıl değişirdi? Belki de aradığınız o aydınlanma anları, o farkındalık kıvılcımları tam da bu bakış açısında gizlidir. Ne dersiniz?
Çok güzel bir nokta. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.